Sevgili kardeşlerim bakınız, size bir farklı yine iktisadi konudan girmek istiyorum. Şu anda biz IMF'den kredi alıyoruz. Deniliyor ki IMF bize işte bizi seviyor, yardım ediyor. Adamlara %8, %6 faiz veriyoruz, bizi seviyormuş. Ya IMF'nin, Dünya Bankası'nın zaten kuruluş maksadı para satıp para kazanmaktır. Devlet değil, ben Haydar Baş olarak gitsem, adamlara desem ki şöyle bir yatırım yapıyorum, bana kredi vereceksiniz, verirler. Yemin ediyorum Dünya Bankası bizim Akçaabat'ta onlarca insana kredi verdi. Dikkat edin. Şimdi bir ferde kredi veren Dünya Bankası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kredi verir mi, vermez mi? Vermemesi için bir sebep yok ki. Devlet karşısında muhatap. Şimdi işin hakikati bu olmasına rağmen adamlar sanki bize hiçbir şey almayacakmış gibi, yardım edecekmiş gibi faizle para satıyorlar. Yani eskilerin tabiriyle tefecilik yapıyorlar. Ondan sonra da kahraman oluyorlar. Hayır ediyormuşlar gibi. Hayır filan yaptıkları yok. Bunların verdikleri paralardan yılda doğan faiz miktarı kardeşlerim tam 45 katrilyondur. Bütçeyi açın bakın. 2002 bütçesinde bu yıl ödememiz gereken faiz miktarı 43.6 katrilyondur. Borcun kendisi değil, aldığımız borçların faizi bu yıl 43.6 katrilyondur. 2002 bütçesinde bu ödenecek. Şimdi kardeşlerim işte ben diyorum ki çok yanlış yaptınız ve yapıyorsunuz. Avrupa'ya sırtınızı döneceksiniz. IMF'ye geriye dön, marş marş diyeceksiniz. O zaman ne olacak sevgili kardeşlerim? O zaman olacak olan iş şudur. En az 45 katrilyon para benim milletimin cebine girecek. Neden? Çünkü borçlanmayacak, faiz vermeyecek. O emisyonla onu biz kime vereceğiz? İşçi kardeşimize vereceğiz. Çiftçi kardeşimize vereceğiz. Memur kardeşimize vereceğiz. Amir kardeşimize vereceğiz. Topyekün Türk milletine vereceğiz. Var mısınız? Merak etmeyin. Ben bu işi vallahi de çok iyi biliyorum. Billahi de çok iyi biliyorum. Onların patronlarına ben hodri meydan dedim. Onlar bana, kardeşlerim, iyi bilesiniz ki onlar bana iltifat edip elimi öpmek mecburiyetinde kalmışlardır. Ben onlar gibi el öpmem, elimi öptürürüm.
Var mısınız? Kilisli kardeşlerim, var mısınız Türk milletinin elini öptürmeye? Var mısınız Türk milletinin elini öptürmeye? O halde yolunuz açık olsun, gazanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.